Merhaba. Bu yayında sizlerle bu kanalın içeriğini oluşturan aslında, yani bu kanalı açmama da neden olan bir sohbet yapmak istiyorum. Bu sohbetin temel amacı makine insan iletişimi diyebilirsiniz ama sanıyorum yapay zeka ile sohbet demek daha doğru olacak. Basite indirgemiş oluyorum biraz ama yapay zeka ile iletişimimiz nasıl olmalı? Ve pek çok kanalda da görüyorum, insanlar soruyorlar, geleceğin mesleklerini yapay zeka mı belirleyecek, benim işimi elimden alacak mı? Gibi bu tür konulara da bir tür yanıt olabilecek bir yayınlar dizisi başlatmak istiyorum. Ben bir devlet üniversitesinde profesör olarak çalışıyorum. İletişim bilimleri profesörüyüm. Kendim de aynı zamanda yapay zeka, insan etkileşimi, iletişimi, yaratıcı ve eleştirel sorgulama üzerine dersler veriyorum. Bu açıdan baktığımızda biraz da kendimi hem şanslı hissediyorum hem de şanssız hissediyorum. Şanslı hissediyorum neden? Tarihin önemli bir kırılım noktasına hep birlikte, sizlerle birlikte ben de tanıklık edebilme fırsatını yakalamış oldum. Şanssız hissediyorum diğer açıdan. Keşke daha erken yaşlarda bu önemli kırılım noktasına rastlasaymışım. Sanıyorum hayatı çok daha farklı yönlendirebilirmişim gibi de bir hisse sahibim. Ama her yaş değerlidir ve önemlidir ve hiçbir şey kayıp değildir hayatta. Öğrencilerime de hep bunu söylüyorum. Kaybedilen yarım sömestr veya bir yıl kayıp değildir aslında. Bu nasıl değerlendirdiğinize bağlı olarak değişir. Çok şanslı bir dönemdeyiz. Özellikle erken yaşlarda olan izleyiciler için çok şanslı bir dönem. Hepimiz için aslında şanslı bir dönem bu dönem. Şöyle değerlendirelim bu dönemi. Yapay zeka bizim yapmamız gereken gündelik pek çok operasyonu, pek çok işi bizden devralacak artık. Ne kadar güzel değil mi? Ve bu geometrik olarak artacak. Yani önümüzdeki yıl bu sohbeti yapabilirsek eğer, o zaman çok daha gelişkin, çok daha farklı biçimleriyle birlikte, belki örneklerle birlikte devam edeceğiz. Bundan sonra konuşuyor olacağız ve hayatımıza getireceği yenilikleri, kolaylıkları görüyor olacağız. Ama bunun yanı sıra bir takım soruları da, sorunsallara da, bir takım kaygılara da değineceğiz tabii ki. Bu kaygıların en temeli ve en başında sanıyorum işini kaybetme korkusu.
olacak. Bir ikincisi etik tartışmalar. Yapay zeka ne kadar etik? Yapay zeka ile bir şeyi paylaşmak, yaratmak ve yapay zeka ile yaratılan işi paylaşmak ne kadar etik gibi sorular da olacaktır. Aslında bu etik kaygının bu boyutunu, yani yapay zeka ile yapılan bir işi paylaşma boyutunu insanlık aşıyor sanıyorum, aştı da. Çünkü bu bir hibrit çalışma modeli. Peki ne özgün bizi özgü hale getirecek? Ne yapay zekanın tekrarından kaçınmamızı sağlayacak? Öyle ya, herkes aynı soruları sorduğunda benzer yanıtlar alıyor olacak. Bu bir algoritma sonuç itibariyle. Bu algoritma olarak baktığınızda size benzer yanıtlar vereceğini bekleyeceksiniz. Ama bu aslında doğru olmakla birlikte şu açıdan bakarsanız yanlış. Sizin sorduğunuz soru çok önemli olacak. Ve sizin aldığınız yanıtlara tekrar soru sormanız gerekecek. Ve tekrar sorgulamanız sizi diğerlerinden farklılaştıracak. İşte işlerle ilgili işimi kaybedeceğim, kaybeder miyim sorusunun yanıtı da burada yaşanıyor olacak. Bir veri girişi yapıyorsanız veya raporlama işindeyseniz, belki muhasebenin belli kısımlarındaysanız, evet, bu operasyonel işleri siz yapmayabilirsiniz. Bunu bir kayıp olarak görebilirsiniz. Ama yapay zeka ile işinizi nasıl geliştireceğiniz üzerine biraz düşünürseniz aslında yeni bir iş koluna da adım atıyor olabilirsiniz. Keza yapay zekanın hazırladığı raporları eleştirebilmek, oradaki açıkları bulmak, oradaki eksiklikleri bulmak ve onu yine yapay zeka yardımıyla güncelleyerek değiştirmek, o raporları size özgü, sizin alanınıza özgü hale getirecektir ve tek ve biricik hale sokacaktır. Bu da sizin için üretilmiş bir takım elbise, sizin için dikilmiş bir gömlek, size özgü bir ceket anlamına gelir. Yani yapay zekayı aslında günümüzün terzisine benzetmek de hiç yanlış olmaz. Sizin istemeniz gereken bu terziden ne isteyeceğinizdir.
Buyurun hocam.
Sizin terziden ne isteyeceğiniz, terziye nasıl bir kumaş götüreceğiniz ve bu kumaştan ne model bir ceket dikilmesini isteyeceğiniz terzinin sanatının sınırlarını belirleyecektir. Götüreceğiniz terzi çok yetenekli olabilir, çok usta ve çok deneyimli de olabilir. Ama çıkaracağı iş sizin tanımınızdan çok daha farklı olmayacaktır. Size belki öneriler de getirecektir. Evet, sizden bir yanıt alamazsa o size öneriler getirecektir. Ama getirdiği önerilerden sonra ortaya çıkan ceketten ve işten sizin tatmin olma olanağınızı, ne kadar tatmin olduğunuzu kestirmesi mümkün hiçbir zaman olmayacak. İşin kötü tarafı siz de bunu bilemeyeceksiniz. Ta ki ürünü çıkıp kullanmaya başlayana kadar.
Dolayısıyla sizin terziye iyi bir kumaş götürmeniz, ceketinizin stili hakkında ona yeterince ayrıntılı bilgi vermeniz, provalarda nelerden hoşlanıp nelerden hoşlanmadığınızı tekrar terzinize anlatmanız ve bu konuda net olmanız sonuçta ortaya çıkan işi, bitmiş işi belirleyecek. İşte yapay zeka çağında insanın temel görevi de bu olacak. Yani iyi tanım yapan, iyi sorgulayan, yapay zeka ile oturup konuşmadan önce, ondan bir iş istemeden önce kendisi düşünen, kendisi gözlemleyen, kendisi araştırmalardan farklı bir resim üretmeyi, farklı bir tablo üretmeyi deneyen insanlar kendi alanlarında yapay zekayı kullanarak çok başarılı olacaklar. Tıpkı iyi bir kumaşı iyi bir terziye götüren, iyi bir terzi seçen insan gibi. Hatta ortalama bir kumaşı iyi bir terziye götüren insan gibi. İyi terzi yapay zekanın gelişkinliğinde değil, iyi terzi sizin yapay zekayı sorgulama yeteneğinizle ve gücünüzle ortaya çıkacak. İşte sevgili arkadaşlar, bu kanalda bu ve benzeri konuları çeşitlendirerek, zaman zaman sektör ayrıntılarına inerek, zaman zaman da örnekler kullanarak tartışıyor olacağız. Sohbet ve çaktırmadan eğitim tadında bir videolar dizisi olsun istiyorum. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.